Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimi bebek odası yapacağım. Ama bebek odası yapmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. İlk önce arkadaşlar ben para kazandım ve şu bebek şeylerini almak istedim. Ama param yetmediği için bir tanesini alacağım. Zaten param da az kalmış. Evet, şimdi şunu alacağım. Çok güzel gözüküyor. Evet, emzik aldık. Oyuncak, süt, oyuncak ve oyuncak ve oyuncak. Şimdi oyuncakları deneyelim. Çok güzel gözüküyor. Ben en çok bunu sevdim. Şunu favorimize alalım. Şu oyuncakları. Çok güzeller. Beğendiklerimi favoriye alalım. Evet. Aldık. Bir oyuncak daha deneyelim. Gerçekten çok güzeller. Neyse. Biraz daha deneyelim. Bu da güzel. Ama arkadaşlar benim bebek kostümüm olmadığına göre kostümü kendimden yapacağım. Çünkü elmasım az. Şimdi sizler için evi bu kadar boşalttım. Şimdi eve gireceğim ve bebek malzemeleriyle evi bebek odası yapacağım. Açılmasını bekleyelim. Açıldı bile. Şunu da çıkartacağım arkadaşlar. Bu da gereksiz. Bakalım çıkartmadığım şeyler var mı? Arkadaşlar isterseniz biz ilk önce bebek kostümünü giyinelim. Bebek kostümüm olmadığı için kendimden giydireceğim. Yani bebek gibi giydireceğim yine de. Giydirelim. Sırtı biraz olsun. Zırhı götürelim. Çıkartalım. Evet. Az kaldı arkadaşlar.
Sınırım bitmek üzere. Ama emzik koymalıyız. Şunu mu koysam, şunu mu? Şunu koyayım. Şimdi kaydedelim. Hangisini kaydetsek? İyi, şunu kaydedelim. Neyse, gördüğünüz gibi bebek kostümümüz böyle oldu. İnşallah paramı da yükseltip bebek kostümü alırım. 17 elmasım var. Şimdi şunu çıkartmalıyız. Ev düzenlemeye geçelim. Şunu çıkartalım. Evet, ev bomboş. İlk önce girişe acaba bir şey koysak mı? Koyalım. Ne koysak? Şunu koyalım. Yani merhaba. Evime hoş geldin gibi bir şey. Şuraya biraz parti gibi bir şeyler koyalım. Burası giriş olsun. Şöyle şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım arkadaşlar. Bir tane de vardı sanki. Hayır, kalmamış maalesef. Orada bunu koyalım. Şimdi arkadaşlar burası giriş oldu diye buranı çok şey yapmadım. Şimdi renkleyelim buranı. Tüm duvarı böyle yapalım. Evet. Şimdi ilk önce acaba neye geçelim? Yatak otağına. İlk önce yatak otağımızı yapalım. Bayağı güzel eşyalar varmış. Beğendim. Şu şurada dursun. Şu da şurada. Şu da şurada. Yanına da bir sandalye koyalım. Yani neden? Çünkü masal falan okurken anneleri yanında otursun diye. Şu bebek sandalyelerinden koymayacağım. Onlar mutfağa falan kalsın. Güzelini seçeyim. Şu olsun. Bir tane de koyalım.
Evet, bu kadar yeterli. Acaba televizyon koysak mı? Koymayalım ya. Burada bir kıyafet giymek için şey koyalım. Yatak odası olacak. Buraya bulaşık da koyalım. Bir tanesi şuraya. Bunlar değişik olabilir. Maalesef elimde bunlar var arkadaşlar. O yüzden bunları koyacağım. Şimdi bir şey daha koyacağım. Eğer varsa. Evet var. Şunu da şöyle koyalım. <gasps> Başka. O neydi? Çok güzel. Neyse, onu da sonra alırız. Başka ne koyayım? Bir tane de şöyle ayıcık koyayım. Ayıcık değil ya bu. Kedi. Ya bu kedi çok korkunç. Çocuklar korkar. En iyisi benim bir tane ayıcığım vardı. Onu koyayım. Yılbaşından almıştım. Bakayım kalmış mı? Evet arkadaşlar, bunu söylüyordum. Bu kalsın. Bu daha güzel. Hem de çocuklar korkmaz. Başka ne koyayım buradan? Aa, işte şunu koyayım. Bu da tatlı. Hem de çocuklar belki buna bakarak uykusu gelebilir. Evime kimse girmeyecek. Ama yine de yapayım. Eğlenceli olsun. Yine de yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Herkes yapıyor. Şimdi boyayalım. Bu boya da güzel ya. Ama param kalmadığı için almıyorum. Şunu koyalım. Şuraya bir şey yapmayacağım ama yine de renkleyelim. Çünkü küçük bir yer. Yani ben buna ne yapabilirim? Şöyle yapalım. Şurası mutfak olsun.
Mutfak eşyaları. Tatlı bir şeyler koyalım. Mesela su koyalım. Şuradan su. Gene koyalım. Dolap koyalım. Evet. Bir tane de şundan koyalım. Sütü burada ısıtırlar. Bundan da koyayım. Bu da dolap. Kedili dolap çocuklara güzel gelir. Yani sade dolap çocuklar için biraz sıkıcı olabiliyor. O yüzden kedili koydum. Sadesi de kalsın yine de. Başka ne koyalım? Şundan da koyalım. Yine de bulaşıkları yıkayacağız. Evet, şimdi geldik sandalyeye. İlk önce sandalye koyalım. Ne kadar sandalyemiz varsa o kadar koyalım. Evet, artık bitti. Şuradan bir şeyler var mı? Var ama bu resim çekmek için. Neyse, şunu koymayacağım. Ama böyle bir şey koyacağım. Biraz düz koyalım. Kimse kızdı mı? Kızma sesi geliyor. Kızma emojisi atarlar ya. Onda sesi çıkmıyor mu? Onun gibi bir ses geldi. Bir şey olmaz. Zaten video çekiyoruz. Ama bize kızarak ne yapacak? Burası da böyle oldu. Sandalyeleri çok beğendim. Şimdi boyayalım yine. Evet. Şimdi ne yapalım? Buranı acaba ne yapsak? Buranı şey yapalım. Banyo. Banyo eşyamız da, eşyalarımız da var, ne güzel. Şöyle koyalım.
Şurada da kurulanmak için bir havlu koyalım. Altına da bir şey koyalım. Evet, şundan koyalım. Bir de bez değiştirmek için bir şey koyacağım. Ama o da varsa. Bez değiştirmek zor olacak. Ne koysam acaba o zaman? O sesler ne ya? Bir dakika, eve birisi mi girdi yoksa? Lan o sesler ne? Bir dakika. O sesler ne? Kim öyle bırt bırt yapıyor? Bir dakika, evime cin mi girdi yoksa? Ya. Ne lan, korktum resmen. Ay, sesle beni korkuttu. Böyle ses geliyordu yani. Neyse, boş verelim. Yapmaya devam. Arkadaşlar bunu bulabilmedim. Param bile yok başka bir şey almaya yani. Neyse o zaman bunu koyalım. Bunu da böyle koyalım. Ne? Heh. Şuraya küçük şey koyalım. Şundan koyalım arkadaşlar. Bunun içinde de bezler olur. Bir tane de koyalım ya da. Hı. Burası da böyle oldu. Burası da oyun. Burana ise oyun alanı yapacağım. Evet, ilk önce televizyon koyacağım. Şimdi sandalye. Çok var bu böyle sandalyeler. Ben de çok koyacağım. Ama artık bitti. Şimdi oturmak için bir şeyler koyalım.
Biraz daha koyalım. Ay, nereye girdim ben? Evet. Ya da arkadaşlar burası yani bakıcı gibi bir şey olsun. Anneleri de çocuklarını buraya koyuyor, sonra gider. Yani işleri olduğunda. Bakıcı yeri olsun burası. O girdiğimiz alana da biraz koltuklar koyacağım ki anneler gelince çocuklarını alacaklar ya. Yani biraz beklesinler orada. Şimdi boyayalım bunu yine. Yeni boyasak. Bununla boyayalım. Biraz da süsleme vuralım. Başka ne vursak? Bayağı eşyalarım var ya. Böyle de balonlar koyalım. Bir tane de bundan. Neyse buraya eklemeyeceğim. Şuranı ne yapalım? Bilemedim. Bir eşyalara bakalım. Bebek şeylerinden neler var? Bebek eşyalarından neler? <gasps> Oo, bunlar çok tatlı değil mi? Ya çok tatlı. Neyse şuraya bir tuvalet koyayım. İki tane. Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Bundan bile var yani. Ondan da koyacağım. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Şimdi şunu bunu yapıştıralım ki aynı boylarında olsun. Evet, aynı boylarındalar. Ve koyalım. Bir tane daha. Daha aynı boyda. Bir tanesi de kalsın. Onu sonra koyarız. Lazım değil zaten o. Burada yine resim şeyi var. Aa, burada resim mi çekiyorlar? Bekle bir deneyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Şunu denemek istedim. Aa, ne kadar güzel. Böyleymiş. Hiç bilmiyordum arkadaşlar.
Biraz gezeyim evimi. Ya çok tatlı oturmuyor mu? Elime oyuncak da alayım. <laughs> Çok tatlı oldu. Burada koltuklar koyacağım sonra. Biraz evimi gezeyim. Vay, çok tatlı uyuyor. Neyse, yapmaya devam. Şuraya koltuklar koyalım. Bir tane de buraya. Çok kişili olan koltuk koyacağım. Böyle koyalım. Şundan da koyalım. Bence arkadaşlar bu kadar yeterli çünkü çok koltuk geldi. Şimdi arkadaşlar buna ne yapayım? Hiç bilemedim. Bebek eşyaları da az kaldı. Ama eşyalar çok tatlıydı. Beğendim. Başka ne koyalım o zaman? Hiç bilemedim. Tamam, şimdi anladım. Şunları koyalım. Başka ne koyalım? Şunu koyalım. Oyuncak gibi dursun. Burada biraz oyuncaklar koyalım. Şöyle. Bir de şöyle oyuncak koyalım. Bir de ne koysak? Televizyon da koyalım. Televizyon çok tatlı. Bir de şundan koyalım. Neyse, Cadılar Bayramı'ndan bir şey koymayalım. Çocuklar korkabilir. Parti gibi şeyler de koyalım. Balonlar koyalım. Bu kadar balon yeterli. Başka ne var? Şundan koyalım. Çocuklara eğlenceli gelir. Oyuncaklar da var. Şuraya zıplama koyalım. Burada zıplama.
Şundan da koyalım. Ama arkadaşlar ben bunu şey etmeliyim. Yani ters mi, ters değil mi diye kontrol etmeliyim. Bakayım. Ters arkadaşlar. Bekleyin, şimdi yapacağım. Hemen yapalım. Evet, yaptık. Oyuncaklar yerine geçelim. Ne koysak şimdi? Şundan da koyalım. Köpekler için bir şey koysak mı acaba? En iyisi koymayalım. Evet, şuranı yine renkleyelim. Şuranda. Şuranda sarı yapalım. Evet arkadaşlar, evimiz hazır. Güzel oldu. Beğenmeyenler beğenmesin. Çok beğendim. Ama en çok bebek eşyalarını sevdim. Çünkü çok tatlılar. Bu oyuncağımız daha vardı, onu denemedik. Deneyelim. Bu da güzel. Bir tane daha var. Güzel bu da. Neyse arkadaşlar, şimdi evin şu turuncu görünüşü var ya, onu yapacağız. Bir de şu ağacı kaldıracağız. Evet, o zaman yapalım. Açılmasını bekleyelim. Çok uzun sürmez. Evet, evi de yapalım. Evin bahçesini yani. Her yerini böyle yaptık. Buranı da böyle yapalım. Bitkini nasıl yapalım? Bitki de böyle olsun. Oyuncaklar. Onu bilemedim.
Oyuncaklar ise şu olsun. Bekleyin ama arkadaşlar. Şunu çıkartmalıyım. Evet. Şu olsun. Ne oldu? Neyse. Bakalım evimiz nasıl oldu. Çok güzel oldu. Bu arada like'ım 470 olmuş. Daha yeni oldu. En son ne zaman PKXD oynadımsa o zaman olmuştu. Neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.